Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Simply Wall Street üzerinden hazırlamış olduğum uzun vadede yüksek kazançlılık beklediğim sepetin 3. şirketi Aselsan'ın temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Aselsan analistler tarafından da uzun vadede kazançlılıklarının artacağı, satışların artacağı şeklinde beklentiler de var. Bu hususlara birazdan değineceğim. Öncelikle bu sepet tablosundan biraz bahsetmek istiyorum. Burada portföyün nasıl bir sağlıkta olduğunu gösteren bir durum tabloda var. Ne kadar bir kazançlılıkta ilerliyor. Burada volatil durumunu görmektesiniz. En az volatil şirketler Bimaş, Aselsan. Volatilitesi yüksek olan Gözde, Kardemir'i burada görüyorsunuz. Yine dağılımları burada yer almakta. Sektörel çeşitliliği çok güzel burada sunuyor. Her şirkete biner lira ekleyerek ben bu tabloyu hazırladım. Buradaki oran nasıl artarsa ona göre bu çizgilerin kalınlıkları dahi artıyor. Özellikle şu bölümde sektörel çeşitliliğe çok çok dikkat ettim. Hemen aşağıda portföyün kazançlılık potansiyelini gösteriyor. Aşağılarda temel oranları vesaireler, gelecekteki büyüme beklentileri, kazançlılıklarının ve temettüler, borçlar gibi çok güzel bir sayfa bizlere sunuyor Simply. Ayrıca ekleme ve çıkarma yaptığınızda lotunuzu burada tıklayarak hangi şirketten azaltım yaparsanız bunu yazabiliyorsunuz. Burada tek tek işleniyor şirketlere. Temettü verdiğinde de yine Excel'e otomatikmen yazıyor. Güzel bir site. Burada da bir bu şekilde portföyü an ve an takip edebiliyorsunuz performanslarınızı. Ayrıca çok güzel bir tarama grafik bölümü var. Buradan çok rahatlıkla değerleme, gelecekle ilgili büyüme beklentileri veya geçmişindeki puanlaması ile ilgili taramalarınızı yapabiliyorsunuz. Buradan Türkiye seçebilirsiniz. Hızlı bir şekilde de taramaları gerçekleştirebiliyor. Çok güzel bir takip sistemi de var. Şirketlerinizi, beğendiğiniz şirketlerinize mail gelmekte. Haber akışları, bilançoları, temettüleri vesaireleri. Buradan da grafiklerini görebiliyorsunuz. Yıllık olarak işaretledim. Potansiyelleri yazmakta, sizin hedefleriniz vesaireler, birçok içerik var. Videonun açıklama bölümünde bırakacağım linkten üye olduğunuz takdirde 14 gün boyunca sınırsız hisse analizi Simply Wall Street'ten gerçekleştirebilir. Portföylerinizi oluşturabilirsiniz. Normal üyeliklerde sadece 5 tane hisse analizine müsaade ediyor. Rahatlıkla şirketlerde bir analiz değerlendirmesinde bulunma fırsatınız olacak. Aselsan'ın şöyle hemen bir tanıtımını burada görmekteyiz. Yazılım, ekipman, sistem, araç, gereç, malzeme platformları, mühendislik, montaj, entegrasyon şeklinde belirtiliyor. Aşağı doğru inmek istiyorum. Şirketin FK'sının 7,3 olduğunu belirtiyor. Gayet güzel bir değer olarak belirtmekte. Kazancın yıllık %12,43 büyümesi beklentisi var. Hemen aşağısında kazançlar geçen yıla göre %59,4 arttığını belirtiyor. Son yılı atakların geldiğinden kazançlılıklarda bu hususlardan da bahsetmiş olduk. Hemen şöyle detaya inelim. Şöyle öncelikle yüksek düzeyde de nakit dışı kazancının olmuş. Esas faaliyetlerin dışında gelen kazançlılıkları var. Temettüsü de düşük, iyi karşılanmıyor şeklinde 0,83'lük temettünün az olduğu belirtiliyor. Burada puanlaması da güzel. Geçmiş kazançlılıkları güzel. Finansal durumunun güzel olduğunu. Temettü bir ortalama durum. Gelecekle ilgili büyüme beklentileri var.
Temel oranlarının değerlendirmesi de iyi bir pozisyonda sunuluyor. Şöyle mülkiyet durumu ile başlayacağım. Şirketin burada ilk şirket olarak Türk Silahları Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı görülmekte. %74,2 oranında. Burada halka açık, kamuoyuna açık olan bölüm aslında 18,4'lük bölüm burada. Şurası ise kurumlar arkadaşlar. 7,4. Burada kurumları da görmektesiniz. Artışlar ve azaltımları yine burada görebiliyorsunuz. BlackRock'ın burada bakalım 31 Mayıs'ta %12 mesela portföyde artışa gitmiş. Yabancı bir şirket burada yine %5,57'lik bir azaltımı var. Avivasa portföyü biraz arttırmış. Bu şekilde bir artırım azaltımları da görme biraz ortalama bir durum olduğunu söyleyebilirim. Halka açıklık oranı az olmuş olması da yine şirketin volatilde hareketler yapmasında da bir potansiyeli de beraberinde getiriyor. Ani ataklar, ani düşüşler bu noktada daha potansiyelli. Büyük şirket olsa da halka açıklık oranı daha düşük bir oranda. Evet, devam edelim. Burada deneyim ortalamasını 3,8 olarak göstermiş. Yaşı 49 olarak belirtiliyor. Aslında tecrübeli olarak gösterilmiş liderlik takımını bu şekilde yıllarını da görüyoruz yöneticilerin. Hemen şöyle yukarı doğru gitmek istiyorum. Şirket kazancının %6'sını dağıtmış durumda ama nakitinden daha fazlasını da dağıtmış görülüyor. Şirketin biraz nakit problemi var. Finansal sağlık bölümünde bu durumu sizlere göstermek istiyorum. Bakın cash'ler burada 2.200 milyonlarda ki kısa vadeli yatırımlar da bunun içerisinde. O yüzden şirket temettü vermekte güçlü çekiyor. Normalde şirket kazançlılığından daha iyi bir pay verme gücüne sahip ama nakitteki sıkıntılarından kaynaklı temettüsü düşük kalıyor bu şirketin 0,83. Gelecekte ise %2 gibi bir beklenti var Aselsan için. Tekrar finansal sağlık boyutunda uzun vadeli varlıkları bakın ne kadar büyük. Uzun vadeli yükümlülükleri çok çok küçüğünde kalıyor. 20 küsür milyarlık burada bir fark var. Çok güzel bir fark var. Kısa vadeli varlıkları ve kısa vadeli yükümlülükleri arasında da bir 6 küsür milyarlık bir fark var. Öz kaynak karlılığına baktığımızda şirketin %27,5 olduğu görülüyor. Hemen yukarıya doğru devam edelim. Şirketin 5 yıllık karlılığı %35,1, bu yıl ise %59,4 olmuş. Güzel bir veri. Bu yıl daha iyi bir performansın olduğu belirtiliyor. Bakın 4 yıl önceki bilançoda 1 milyar 773 milyonken bugün 7,5 milyarlara gelebilmiş. Çok ciddi bir artış durumu da aslında söz konusu şirkette. Hemen devam ediyorum. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Kazanç bölü satışları görmektesiniz. Satışları sürekli artan bir durumda. En son satışları 21 milyarlara, şurada görmüş olduğumuz yine grafikte 21 milyarlara gelmiş. 7,5'ta kar açıklamış. Gayet güzel bir satışa göre kazanç durumu söz konusu şirketin. Satışlarında bakın 6 küsür milyarlardan 21'lere çıkartabilmiş. 3 kattan daha fazla bir büyüme söz konusu. Hemen devam ediyorum şirketle ilgili. Geçmişteki büyüme durumunun güzel olduğunu gördük. Gelecekle ilgili analiz beklentilerine şimdi gelelim. Analistlerin beklentileri de şirkette uzun vadede yine kazançlı olacağını, bakın 44 milyarlık satışların geleceğini 3 yıl içerisinde 10 milyarda kazanç sağlayacağını yıllıklandırılmış da belirtiliyor. Bu büyüme de pozitif olarak gösterilmekte. Hemen şöyle biraz sektörel karşılaştırmasına bir bakalım. Yabancı şirketlerle karşılaştırabiliyoruz Aselsan'ı. Öncelikle şöyle bir piyasa defter ortalamasıyla bir karşılaştırmak istiyorum. İki piyasa defter ortalamasıyla dünya ortalamasının aslında altında olduğunu da yine görüyoruz. Bu bantta bolca da şirket çıktı aslında. Bu bölümde yer alan şirketleri, yabancı şirketleri görmekteyiz. Daha düşük piyasa defter ortalamaları olan şirketler de burada yine tek tek görüyoruz. Ama şöyle bu bölümde, yeşil bölümde oluyor olması dünya genelindeki şirketler içerisinde güzel bir piyasa defter ortalamasına sahip. FK yönünden de yine bakarsak bu sefer en iyi FK bölümlerinden birine sahip şirket. En iyi neredeyse bir tane galiba şurada bir şirket söz konusu. Burada görüyorsunuz Alseyir Deniz Malzemeleri diyor. 4.4 olmuş. Ondan sonra işte Aselsan'ın bulunduğu grup burada yer almakta. Yine gayet güzel fiyat bölü kazancı söz konusu şirketin. Bu şekilde Aselsan'la ilgili bu bölümdeki değerlendirmeyi tamamladım arkadaşlar. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri, beğenileri kanala güç katıyor. Hemen şöyle artık teknikteki incelemesine Aselsan'ın geçebiliriz. Şöyle sizlere öncelikle şirketin dolar TL grafiğini göstermek istiyorum. Dolar TL grafiğinde şirketin önemli bir düşüş bandında olduğunu, bakın şu bölümde güçlü bir destek seviyesinde yer aldığını görüyoruz. Umarım artık bu bölgelerden tepkileri gelir. Dolar karşısındaki grafiğine göre 1 dolar 38 sent seviyeleri güçlü destek pozisyonunda. Daha aşağılarda ise şurada 1 dolar 10 sent gibi seviyeler var. Umarım daha aşağılarda değil, artık buralardan tepkileri gelir. Şu anda düşen trend tabii ki devam ediyor. Asıl trend için EMA 55'in 144'ü kestiği bir grafik lazım. Şu anda aşağı trend eğilimi devam etmekte. Umarım sadece bu noktada destek bir görüntü olabilir mi amacıyla anlatım yapmaya çalışıyorum. Şirkete haftalık logaritmikte baktığımız zaman aslında kazançlılık açısının gayet güzel bir açı içerisinde olduğunu, yüksek potansiyelleri de bulunduğunu Aselsan'ın görebiliyoruz. Şuradaki kanalında bile hareket ediyor olsa bakın şu bölümde şirketin yine önemli potansiyelleri var. Bu bölüm için bile 122 liralara kadar bir potansiyel barındırıyor. Virüs kanallara dahi atarsa bu sefer çok daha güzel kazançlıklar gelir. Bakın geçmişinde buralardan ne kadar destek ve direnç olabilmiş bu açı. Artık tepkileri Aselsan'ın gelmeli. Çok uzun zamandır fiyatları aslında sabit kalmış durumda. 2017'nin son aylarında bile Aselsan'ın bu fiyatlarda olduğunu görmekteyiz. Hemen şöyle şirketin günlükteki durumuna da şöyle bir bakalım. Günlükte şirketin EMA 144 desteğine temas etmesi ve tekrar tepki vermesi gayet güzel. Daha önceki bakın EMA 144'ten geri dönüş bir daha burada destek oldu. Umarım ikili dip olarak çalışır bu bölüm ve ataklarını gerçekleştirir. Burada EMA 55'in üzerinde kalıcı olması kritik olacak. İkinci pozitif gelemedi. Burada kalıcı olması EMA 55'in üzerinde tekrar tepkileri için yukarı yönde iyice pozitif bir görüntü oluşturabilir. Şu anda şirketin trend yönü hala pozitif. EMA 55 144'ün üzerinde. Bakın şu grafik EMA 55'in 144'ün üzerinde olduğu bir bölüm. Trend yönü pozitif. Burada da bir güzel bir silkeleme dönemi oldu. %20 fiyatlarında aşağı geri çekilme durumu var. Tepkileri için uygun güzel bir görüntü oluşturuyor. Destek seviyelerine bu denli yakın olması nedeniyle. Evet, şirketle ilgili anlatmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri, beğenileri kanala güç katmaktadır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.